Kürtçenin Diyarbakır'da az konuşulmasının sebebi nedir? Kürtçülerin başkent dediği Amida'da, yani Diyarbakır'da Kürtçe konuşma oranı neden düşüktür? Şırnak ve Hakkari gibi şehirlerde Kürtçe konuşma oranının yüksek olduğu hakikati var iken Diyarbakır'da neden Kürtçe konuşma oranı düşüktür? Sizlere sağlam bir sosyolojik tespitte bulunacağım arkadaşlar. Kürtçenin Diyarbakır'da az konuşulmasının sebebi Diyarbakır'ın tamamen Kürtlerden oluşmamasıdır arkadaşlar. Burada Zazalar ön plana çıkmaktadır. Zazalar ile Kürtler birbirlerinin dillerini anlamazlar. Anlaşabilmeleri için üçüncü bir dile ihtiyaçları vardır. Bu da sistem tarafından dayatılan Türkçedir arkadaşlar. Kürtlerin, Zazaların çocukları okullarda Türkçe öğrenirler ve dolayısıyla birbirlerini anladıkları dil Türkçedir. Diyarbakır'da Kürtçenin az konuşulmasının sebebi bu gerçektir arkadaşlar. Yani Zaza nüfusunun burada daha fazla olmasıdır ve Zazalarla Kürtlerin anlaşamamasıdır. Sistem tarafından dayatılan Türkçe üzerinden birbirleriyle anlaşma sağlamalarıdır arkadaşlar. Bu sosyolojik tespit ile de Zazaca ile Kürtçenin aynı diller olmadığını gösterebiliriz, ispatlayabiliriz. Şırnak'ta Kürtçe konuşma oranı dediğimiz gibi yüksektir. Bunun sebebi de orada nüfus açısından büyük bir toplum yoktur Kürtlerden başka. Vardı ise de hepsi eridiler arkadaşlar, asimile oldular. Kürtleştiler yani. Diyarbakır'da Kürtlerin başkenti denilmesine rağmen Kürtçe konuşma oranı bu sebepten ötürü azdır. Yani buradaki nüfusun çoğunluğunu Zazaların oluşturmasıdır arkadaşlar. Diyarbakır, Kürtçü siyasetin lanse ettiği gibi Kürtlerden oluşmamaktadır. En fazla nüfusa sahip halk Zaza halkıdır Diyarbakır'da, yani Amida'da. Amida'da Zazaca bir kelimedir. Amida Zazaca bir kelimedir. İçerisinde kutsal sular bulunan şehir manasına gelir Zazaca'da. Amida veya Amidi kökenine bakıldığında Zazaca kelimeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Amidi'den örnek verelim. Amidi'nin asıl hali Avimiyandi'dir. Avimiyandi, Avi sular, Miyandi içindeler. İçerisinde kutsal sular bulunan şehir. Ve gerçekten de Diyarbakır'da ab-ı hayat olarak geçen birçok su bulunmaktadır. Anzele gibi, Herkanis gibi, Berkleyn gibi ve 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 daha birçok bunun gibi kutsal su bulunmaktadır. Zaten Kürtlerin Diyarbakır'da geçmişi de çok eskilere dayanmaz. Yenidir. Diyarbakır'ın yerlisi Kürt yoktur. Hepsi başka şehirlerden, kentlerden, ülkelerden gelmiştir. Buraya yerleşmiştir. Buranın asıl yerleşik toplumu Zaza toplumudur arkadaşlar. Binlerce yıl önceye kadar götürebilirler buradaki varlıklarını. Ama Kürtler bunu yapamazlar.
Ben burada bir sürü Kürt arkadaşıma sordum. Sizin kökeniniz nereye dayanır? Ya Suriye dediler, ya Irak dediler, ya Mardin dediler, ya Cizre dediler, ya Siirt dediler, şura bura dediler. Ama hiçbiri de Diyarbakır demedi arkadaşlar. Diyarbakır diyenlere de git kendi büyüklerine bu soruyu mutlaka sor, ondan sonra tekrar gel bana cevabını ver dediğimde bana şu cevapla geri dönüş yaptılar. Sen nereden biliyorsun bizim Diyarbakırlı olmadığımızı? Benim annem veya benim babam, dedem, ninem biz aslen şuralıyız dediler. Diyarbakırlı değiliz dediler diye geri dönüş yapıyorlardı bana. Yani Diyarbakır Kürtçü siyasetin yaydığı gibi Kürt kenti değildir arkadaşlar. Zaza kentidir. Halis muhlis Zaza kentidir. Bazı Türkçüler de Akkoyunlulara dayandırarak işte Diyarbakır Türklerin kentidir falan filan. Türklerin de kenti değil arkadaşlar. Diyarbakır dediğim gibi halis muhlis Zaza kentidir. Binlerce yıldır bu böyledir. Böyle de devam edecek. Bütün bu gerçekleri öğrenmeliyiz. Bütün bu gerçekleri kabul etmeliyiz. Gerçeklerden kaçarak hiçbir şey elde edemeyiz. Zaza inkarı kesinlikle hiç kimseye yarar sağlamaz. Aksine zarar verir. Hewlu ki ma Zazayî, hewlu ki ma zanayey û hewlu ki ma seba şarê xo kar û gure kenî. Zazayî heme gere seba şidemê xo, erceyê xo, ziwanê xo, şinasnameyê xo, estanê xo, şarê xo kar û gure biko. Hîdî bes o. Şima seba şarî kar û gure kerd, eyro ra pey seba şarê xo kar û gure bikênê. Bimanênê weşîye de. Sewbîna vîdeo de ma ancîna yewbînan veynenî.